Biz Habibullah T V'den geliyoruz. İslam dünyasının birliği ve beraberliği adına mücadele ediyoruz. Dünyanın dört bir tarafında zulüm gören Müslüman kardeşlerimiz var, mazlumlar. Bu konularla alakalı biraz sessiz mi kalıyoruz?
Aşırı sessiziz, çok sessiz.
Neden?
İman zayıflığı, iman eksikliği, Allah'ı tanımamak. Allah'ı tanısak, Allah'ı yeteri kadar tanımıyoruz.
Tanıyabilir miyiz peki? Nasıl tanıyacağız?
Basbayağı al mesela İhlas Suresi, Mevla'nın kimliği, doğmamış, doğurmamış. Ana ismi yok, baba ismi yok. Mevla affedici, merhametli, bunları tanıyacağız.
Peki,
Kainatı yaratan o. Yerlerin altında ne madenler var o biliyor. Denizin diplerine ne yaratmış, kaç tane balık, hep onları biliyor. Böyle tanıyacağız Rabbimizi.
peki bu zulümler son bulacak mı dünyadaki mazlum Müslümanların gördüğü zulüm?
Şimdi Bakara suresi iki yüz on dördüncü ayet şöyle buyuruyor. Estağfurullah. Siz sizden öncekilerin çektiği dertleri, sıkıntıları, musibetleri çekmeden cennete gireceğinizi mi sanıyorsunuz? Peygamberler ve yanındakiler Allah'ın yardımı ne zaman gelecek diyecek kadar darlığa, sıkıntıya uğramış ve sarsılmışlar. Orada isyan yok. Sıkıntıyı hatta biliyorsun sallallahu aleyhi ve sellem taş bağlıyordu, açtı. Mevla da görüyor, mükemmel görüyor, mükemmel işliyor. Ayet kendini tamamlıyor. De ki Allah'ın yardımı çok yakın. Mevla da yardımı gönderiyor.
Peki,
Güvensizlik. Allah kendine güvenenlerin güvenini asla boşa çıkartmaz. İşte bu Allah'a güvenmiyoruz fazla.
amenna.
Tamamıyla o yüzden bu zulüm.
Dünyada Müslümanlar arasında birlik beraberlik olduğuna inanıyor musunuz?
Ayet-i kerimeye uyan pek az kişi. Zaten Kur'an-ı Kerim'in ayetlerden gafil olanlar cehenneme gireceklerdi. Yunus suresi yedi ve sekizinci ayet. Maalesef çok kişi gafil şu anda ayet-i kerimelerden.
Müslümanlar arasında birlik beraberlik sağlanabilir mi İslam dünyasında?
İşte Kur'an'ı
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani Türkiye'de sadece binin üzerinde cemaat var, tarikat var, fırka var, grup var. Mezhep taassubu altında paramparça olan Müslümanlar var. Bu dağınıklık biter mi? Müslümanlar toparlanır mı?
şöyle biter. İşte sımsıkı Allah'ın kulbuna tutunun diyor ayet-i kerimede. Tüm sımsıkı kulba tutunursak ve amel edersek bildiğimizle ve bu ameli de Allah için yaparsak Allah'ın o zaman bize yardımı gelir. O zaman biz hepimiz kurtuluruz. Müslüman olarak birlik beraberlik olur. Onlar bilmez, onlar cahil. Bilmiyorlar. Peygamberin dişini de kırdılar, bilmiyorlar, dua ettiler. Bizi çek, bizi çek, çek. Bitti.
Evet.
<laughs>
<laughs>